Hey, merhaba atçım, ne yapıyorsun? İyiyim inekçim, ne yapayım, canım sıkılıyor. Bugün çok sıkıldım, hiç dışarı çıkıp eğlenemedim. Ne yapalım, istersen birazcık yürüyelim, olur mu? Ya inekçim, yürüyelim ama dışarıda çok kar var. Ya bir yere saplanırsak, ya kayar düşersek, biraz korkuyorum ben. Hiçbir şey olmaz atçım, ne olacak, birazcık gezeriz ya. Çok sıkıldım ben de. Kış geçmek bilmiyor. İyi peki, tamam o zaman. Hadi gidelim, beraber gezelim. Ne kadar güzelmiş buralar, ne kadar güzelmiş. Oo, ne kadar kar yağmış şurada. Buradan geçmeyelim, buradan geçmeyelim. Tamam, dikkat et, dikkat et. Ah, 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 karın içine düştük. Karın içine düştük. İnekçiğim, söylemiştim sana, söylemiştim. Bak düştük işte, ne yapacağız şimdi? Hey, sakin ol. Traktör kardeş var burada. Onu çağırırım ben. Tamam o zaman, çağır onu. Hey traktör, traktör. Kara saplandık, yardım et. Hey, bir ses duydum, bir ses duydum. Ne oluyor orada, ne oluyor orada? Traktör kardeş, traktör kardeş, karın içine düştük biz, bizi kurtarman lazım. Hey, sizi kurtarmalıyım, evet. Ne kadar kötü saplanmışsınız. Bu karları şimdi nasıl kaldıracağım ben? Oo, her yer bembeyaz. Oo, çok fazla kar var ve siz çok fazla büyüksünüz. Sizi buradan çekemeyeceğim. Ama bizi çekmen gerekiyor. Artık iyice saplanıyoruz biz karın içine. Nasıl çıkacağız buradan? Bak at çok yoruldu. Evet traktör, çok yoruldum. Çıkmak istiyorum buradan. Ne olursun çıkar bizi. Ben ineğe söylemiştim. Gitmeyelim demiştim. Ama inek çok ısrar etti. Hey atçım, ne yapalım yani? Canımız çok sıkılmıştı. O yüzden geldik buraya. Tamam, hadi bizi kurtar, hadi bizi kurtar. Tamam, elimden geleni yapıyorum ama burası çok karla dolmuş. Sanırım başka birinden yardım istemem lazım. Hey, büyük traktöre gideyim ben. Vım, vım, traktör, traktör. Ne oldu? Ne oldu küçük traktör? Arkadaşlar kara saplanmışlar. Onları kurtarmamız lazım. Çok kötü durumdalar. Elimden geleni yaptım. Bütün karları attım ama çıkmıyorlar. Lütfen bize yardım et. Tamam, peki, geliyorum ben. Bakalım ne yapabileceğim. Hey küçük traktör, sen de arkamdan gel. Beraber yapalım. Tek başıma yapamayabilirim. Peki, geliyorum, arkandayım. Vum, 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 vum. Hey, sizin burada ne işiniz var? Atçık, inekçik, inekçik, niye geldiniz siz buraya?
Ya bu inek dedi ki illa gezelim de gezelim. Ben de geldim gezdim. Küt diye kara saplandık. Ne yapalım yani? Tamam, tamam, şimdi size yardım edeceğim ben. Ama küçük traktöre de ihtiyacım var. O da yardım etmeli bana. Küçük traktör gel buraya. Tamam, geliyorum, geliyorum. Vım, vım, vım. Tamam, şimdi beraber sizi çıkartmaya çalışacağız. Küçük traktör, sen kepçeni aç. Karların üstünü al. Alttan al karları. Tamam, alıyorum. Vım, vım, vım. Alıyorum. Tamam, atı birazcık temizledim. Sanırım atı çekebiliriz. Tamam, şimdi çekelim atı. Atın bacağını tuttum ben. Şimdi çekiyorum. Evet, atı kardan çıkarttık. Hey, teşekkür ederim. Sanırım kalkabileceğim. Ah evet. Oh, çok şükür. Hep inek yüzünden düştüm ben buralara. Yoksa benim ne işim vardı burada? Çok teşekkür ederim büyük traktör. Sayende kurtuldum ben. Çok sağ ol. Tamam, şimdi sırada ineği kurtarmamız lazım. Tamam, ben şöyle kenarda durayım. Sizi izleyeyim. Hey küçük traktör, yine karları sen çek, arkasından ben ineği çekeceğim, tamam mı? Peki tamam, gidiyorum. Karları atıyorum. Karları atıyorum. Ne kadar çok kar yağmış ya. Hey inek, kalkman lazım. Seni çekeceğiz şimdi. Ay evet, neredeyse bayılacaktım. Sanırım karda çok üşüdüm. Hadi acele edin. Tamam, yapıyoruz şimdi. Büyük traktör çabuk gel. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şimdi ben karları attım. Lütfen ineği alıp çek, tamam mı? Tamam. Şimdi çekiyorum onu. Vum, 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 vum. Hey inek, iyi misin? Ay çok iyiyim. Kardan tamamen kurtuldum. Ama şimdi senden aşağı inmem gerekiyor. Benim burada ne işim var? Ya buradan düşersem senin üstünden? Hayır, düşmezsin. Yavaşça eğeceğim, sen in, tamam mı? Tamam, iniyorum. Oh şükür, çok şükür indim aşağıya. Bir daha bu karda, soğukta dışarı çıkmayacağım. Bir daha çıkmayacağım. Hey inek, beni dinlemedin. Bak gittik, düştük. Bir daha bu kar çok yağınca çıkmayalım, tamam mı? Tamam at kardeş, çıkmayalım. Traktörcüm, çok teşekkür ederim. Senin sayende. Sadece benim sayemde değil, küçük traktöre de teşekkür edin. Hey, rica ederim, ne demek. Teşekkürler küçük traktör, teşekkürler. İlk sen duydun sesimizi. Sen olmasaydın biz şimdi karın altındaydık. Evet küçük traktör, çok teşekkür ederiz. Senin sayende kurtulduk. Çok çok sağ ol, çok sağ ol. Rica ederim arkadaşlar. Ama bundan sonra dikkat edin, tamam mı? Lütfen kendinizi böyle karda kışta dışarıya atmayın. Sıcacık ahırınızda oturun, yeminizi suyunuzu için ya. Tamam, haklısın. Hey Atçım, hadi gidelim mi? Şurada bir kardan adam gördüm, ona bakmak istiyorum. Tamam ama bu sefer lütfen sakin sakin gidelim. Çok karın olduğu yerlerden gitmeyelim. Sonra da eve geçelim, tamam mı? Tamam, olur. Teşekkürler traktörler. Rica ederiz. Biz de yerimize gidelim artık, garajımıza gidelim. Evet, şimdi gidelim, kardan adamı görelim. Oradan da evimize gidelim, tamam mı? Tamam peki, hadi gidelim. Ah, kardan adam şurada. Kardan adam burada. Aa, evet gördüm. Sen ne kadar güzel bir kardan adamsın. Ne kadar güzel bir kardan adamsın. Çok sevdik biz seni. Evet, şapkası varmış. Burnunda da havucu varmış. Aa, elleri de var. Bu kardan adama atkı bile takmışlar. Düğme bile yapmışlar. Ne kadar güzel bir kardan adam. Tam kışa uygun. Evet, kardan adamı çok sevdim. Çok güzel görünüyor. Bence artık evimize gidelim. Kardan adam da bu karın içinde soğukta dursun. Zaten kardan adam ne yapar? Soğukta durur. Evet arkadaşım, artık gidelim. Evimize gidip dinlenelim. Kardan adam da burada kalsın. Hadi traktörlerin yanına gidelim. Orada biraz dinlenelim. Oradan da evimize geçeriz. Tamam arkadaşım. Hadi gidelim bakalım. Traktörler burada. Vuu, vuu. Hey, ne oldu çocuklar? Niye yine geldiniz siz buraya? Ya biz garajda sizi ziyaret etmek istedik. Buradan da eve geçeceğiz. Tekrar teşekkür etmek istedik. Bugün çok zor bir gün yaşadık. O yüzden son kez sizi görmek istedik. Rica ederiz, ne demek. Kendinize dikkat edin. Lütfen bir daha soğukta ve karda dışarı çıkmayın. Kayıp düşebilirsiniz. Evet, doğru diyor küçük traktör. Lütfen onu dikkate alın. Tamam arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. Bir daha soğuklarda çıkmayacağız. Hoşça kalın. Evimize gidiyoruz biz. Hoşça kalın.